Kayseri Gezenadam Oto Ekspertiz'den ben Ali. Aracımız Volkswagen Passat. Araç Ertan Bey'in aracı. Kendisi arkadaşımız olur. Partikül filtresi şikayetiyle geldi araç. İçeride bir Focus'umuz var. Bir Insignia'mız var. Benzinli Insignia, katalitik konvektörü, katalizörü temizlenecek. Bir C4'ümüz var. Dizel, EGR ve katalizörü temizlenecek. Gördüğünüz gibi şu an temizleniyor. Filtre dolmuş. Şu an temizleniyor. Halil Ustam aracın içinde. Mustafa Ustam makinenin başında. Makine bağlı. Mustafa Ustam. Çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. %100 garantili ve net çözüm partikül filtre çözümlemelerinde. Partikül filtrenizi değiştirmenize gerek yok. Getirin, temizleyelim. Gördüğünüz gibi temizleniyor. Performans artacak, yakıt düşecek, motor turbo enjektör sistemi korunacak. Daha çok masraf açmadan getirdi, temizliyoruz gördüğünüz gibi. Motorunuzu korumak istiyorsanız getirin. Kontrolleri ücretsiz bir şekilde yapıyoruz. Kayseri Gezenadam.